Merhaba hepinize. Bugün sizinle kanal tanıtımı yapıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar demiyorum. Bu arada dikkatinizi çekerim. Merhaba hepinize dedim. Cansu Yıldırım'a abone olmayı unutmayın. Şimdi bir saniye. Başka bir kanal göstereceğim. Kanalı da eminim çoğunuz abonedir. Ama abone olmayanlar vardır. O yüzden yine tanıtıyorum. iki yüz elli abone, vay canına. Elsa Derin tabii ki de. Elsa Derin'i önermesek olmazdı. Değil mi? Şimdi başka bir kanala geçelim. Evet. Şimdi başka bir kanal gösteriyorum. Şu kanal. Esma, Efsane Esma Karadere. Video atmıyor ama abone olun. Güzel videoları vardı yani. Umarım kanalı devam eder. Şimdi başka bir kanala geçelim. Şimdi başka kanal bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Son olarak da Frozen Clip. Ona da abone olmayı unutmayın. Bu arada bu hesaptan abone değilim. Frozen Clip umarım alınmazsın. Frozen Clip aslında Frozen Elsa T R. O yüzden en sevdiğim kanal olduğu için. Teşekkür ederim. Çok tatlı bu arada. Hoşçakalın.